Ezelden beridir, insanlık tarihinin başındandır, insanı insan yapan olmazsa olmaz tarihsel duygulardan bir tanesi kıskançlıktır. Kıskançlık duygusunun insanoğluna ne kadar zarar verdiği, kimseye bir şey kazandırmadığı, en optimist durumlarda, en optimist senaryolarda dahi yalnızca hedefe yönelik bir tatminden, kısa süreli bir zevkten öteye geçen bir çıkar getirmediği görülmektedir. Ancak kıyaslandığında, adeta bir SWOT analizi yapıldığında kıskançlığın götürülerinin getirilerinden çok daha fazla olduğunu görmekteyiz. Çoğu zaman toplumlar, kültürler, ülkeler, savaşlar, ilişkiler kıskançlıktan oldukça kötü sonuçların çıkabildiğini görmekteyiz. Günümüzde modern dünyada, modern ilişkilerde, modern iş hayatında dahi kıskançlığın getirdiği mikro ya da makro bütün örneklerden hepimiz bunalıyoruz. Bundan muzdarip olduğumuz zaman hepimiz yoruluyoruz. Peki ya kıskançlığı uygulayan taraf olduğumuz zamanlar? Geçenlerde bir internet makalesinde, bir haber sitesinde gördüğüm bir bilgiye göre yaşadığımız toplum olan Türk toplumunun en sık kullandığı yalanlardan bir tanesi ben hiç yalan söylemem. Bunun ışığında kıskançlıktan muzdarip olduğumuz durumların ne kadar rahatsızlık verebildiğini çok cesurca dile getirebiliriz belki ama kendimiz kıskanan taraf olup başkalarını bundan mağdur ettiğimiz zaman bunu düşünmeye, bu kadar rahat bir şekilde dile getirmeye hazır mıyız? Ya da toplumumuzun en sık yaptığı alışkanlık olan ben hiç yalan söylemem ve de asla da kıskançlık yapmam diyerek bir yalan daha mı söyleyeceğiz? Burada aynayı kendimize çevirmemiz gerekiyor. Kıskançlığın başlangıcındaki en temel örneklerden, en temel basamaklardan bir tanesi kişinin kendi sahip olduğu herhangi bir X şeyi, kavramı, beceriyi bir başkasınınkiyle daha iyi ya da daha kötü şeklinde kıyaslamaktadır. Burada temel mantık hatası devreye girer ve kişi hayatı boyunca ya da uzun bir süre boyunca bu girdaba sürüklenir. Sahip olduğunun başkasınınkinden daha iyi ya da daha kötü olmasına, kıyaslamasına hemen girmek ve bunun haset duygusuna yol açmasıyla beraber kıskançlığa dönüşmesi, kişinin kendi gelişimini engelleyen en temel zehirlenmelerden, en temel toksikliklerden bir tanesidir. Bunu yapmaktansa zaten kendi içimizde sahip olmamız gereken herhangi bir o X şeyine yönelik bir optimal hedef olmalı. Yani ulaştırmak istediğimiz asıl hedefimiz olmalı. Buna ulaşmadığı her gün biz hedefimizin gerisindeyiz demektir. Bir hedefe bir günlük, birkaç saatlik çabayla ulaşılmayacağını hepimiz yaşayarak öğrendik. İstikrarlı, düzenli ve küçük ama gelişime yönelik adımlarla hedefe ulaşılabilir. Kendi hedefimize yönelik ulaşamadığımız her an o vicdani sorgulamayı yapmaktansa bak şundan şundan iyiyim ama bundan bundan kötüyüm de tatmin ya da kıskançlık terazisinde dans etmek hiçbirimize hiçbir şey kazandırmıyor, kazandırmayacaktır. Bu yüzden bir başkasından iyi ya da kötü olmanız, bazı konularda iyi, bazı konularda eksik olmanız sizin değer durumunuzu belirlemekte uzaktan yakından alakadar olmayıp yalnız ve yalnızca hayat yolculuğu devam eden, nefes alan, nefes aldığı sürece gelişme potansiyeli bulunan Ve bambaşka bir kimliğe, bambaşka bir kişiliğe sahip bir birey olduğunuzun en temel göstergesi. Yani sahip olduğunuz özellikleri daha iyi ya da daha kötü olmasını, ilahi, tanrısal, astronomi, bilimsel ya da herhangi bir transandantal mucizenin gelip sizin üzerinize yansımasıyla gerçekleşmesini beklemek ya da bunun doğuştan itibaren kaderinize yazılmış olmasını beklemek, bunun gerçekleşmediği senaryolarda da hayal kırıklığı yaşamak size hiçbir şey kazandırmayacak. Bunun yerine daimi, sürekli emek verilen, emeğin sonunda küçük ama tekrarlı, istikrarlı gelişimlerin, sonuçların, başarıların karşılandığı hedefler koymaya devam ederseniz, küçük yoldan hızlı kazançlar elde etmeye çalışan başarısız insanların kaderini paylaşmak mecburiyetinde kalmayıp, büyük hedeflere ulaşabilen, adını tarihe yazdıran ve hiç kimseyle hiçbir husumeti bulunmayan o başarılı insanlara gitgide daha da yaklaşabilirsiniz. Özellikle kendisini başkalarına göre daha iyi ya da daha kötü ekseninde kıyaslamanın en toksik örneklerinden bir tanesi, kendinin başkalarından iyi olduğu, başkalarının kendinden daha kötü olduğu örnekleri temel, daha masumane kabul edebileceğimiz bir tatmin yönünde kullanmaktan öte başkalarının başına gelen kötü şeylere, üzülmelerine ya da daha ciddi sıkıntılara sevinmek, bunlarla beraber sevinmekle beraber duyarsız kalmaktır. Başkalarının sıkıntılarıyla alakalı nötr hissediyorsak ya da en ufak bir şekilde tatmin ya da herhangi bir pozitif his bizde beliriyorsa bilin ki orada düzeltilmesi gereken, üzerinde çalışılması gereken çok ciddi meselelerimiz vardır. Bu meselelere sahip olmak için belki çalışmaktan önce aklınıza çok haklı belli başlı mazeretler, gerekçeler geliyor olabilir. Ancak bu sıkıntılarınızın ciddiyetini örtbas edebilecek bir durum ne yazık ki değildir. Gelişime yönelik geliştirdiğimiz çok ciddi dirençler ve çok ciddi savunma mekanizmalarımız var. Bunlardan bir diğer örnekten bahsedecek olursak ise çok fazla önyargı ve çok fazla genelleme yapma hastalığımız var. Bakın, bu cümleyi hastalığımız şeklinde kurmak çok kritik. Gelişimin ilk adımı toplumun doğrulara ve yanlışlarına dahiliyetimizi, ortaklığımızı kabul etmek, sorumluluk almaya başlamaktan geçer. Yani şu değildir. Ben içinde yaşadığım grup, içinde yaşadığım toplulukta olan pozitif olayların birçoğuna dairken, özellikle 100 kişilik bir toplumdaki pozitif olaylara da bir kişilik değil de 10 kişilik bir katkıya sahipmiş gibi hissediyorum ve bu bana iyi geliyor, gerçekçi de geliyor. Ama negatif olaylarda sanki ben bir şey yapmadım da diğer 99'u sorumluymuş, aralarında sorumluluğu paylaşmalıymış gibi geliyor durumunu siz de yaşıyorsanız bilin ki çevrenizde küçük ya da büyük gruplarla kurduğunuz ilişkilerde bir takım mantık hataları var. Bu ise günlük hayatta kullanılan IQ'dan ziyade sosyal zeka ile alakalı üzerine çalışılması ve düzeltilmesi gereken ki gayet de mümkün olan bazı kavramların göstergesidir. Çok fazla genelleme yapma hastalığımız, çok fazla önyargıya sahip olma eğilimimizden bahsetmiştik ya, işte bunlardan en belirgin örneklerden bir tanesi de cinsiyetler üzerine genelleme yapmaktır.
Cinsiyetler üzerine genellemeler bu kadar yaygın olmadan önce yaşadığımız toplumda genelde memleketler üzerine yapılan genellemeler çok yaygındı. Bu yerini daha yeni ilişkilerde, daha yeni jenerasyonların söz sahibi olduğu gündemde cinsiyetler üzerine yapılan genellemelere bırakmaya başladı. Biraz da bütün memleketlerden gelen insanların aynı coğrafyaları paylaşması ve aynı kültüre iyi ya da kötü entegre olmasının etkisi olsa gerek. Daha çok kurulan ikili ilişkiler, ciddi ya da gündelik paylaşılan ilişkilerde yaşanan kırılmalar bizleri sanırım buna itmeye başladı. Benim bu konuyla alakalı paylaşmayı çok sevdiğim bir örnek var. Belki de şu an konuşurken fark ettim. Bir gün genellemeler üzerine ekstra bir video yapmalıyım. Ancak bu örneği paylaşmadan geçemeyeceğim. Sağlıklı bir yetişkin insanın yeterli süresi olsa dahi kadın ya da erkek fark etmeksizin hayatı boyunca yaşayabileceği ortalama en maksimum duygusal ilişki sayısını 40 olarak kabul edebiliriz. Bakın altını çiziyorum, duygusal. Fiziksel olarak bir şeyler yaşayıp geçmek isterseniz tabii ki bunun bir üst limiti yok. Zaten ben burada en üst limiti zorlayan kişilere esas almıyorum. İçinde yaşadığımız toplumda az ya da çok bütün örneklerin bir harmonisini ortalamaya almaya çalışıyorum ve ortaya farazi bir rakam koyuyorum. Evet, çok zorlarsanız 40 kişiden fazlasıyla da duygusal ilişki yaşayabilirsiniz. Ama etrafınızda siz de dikkat ederseniz duygusal anlamda bir şeyler paylaştığını söyleyen 40'tan fazla örneği olan çok fazla kişiyle karşılaşamazsınız. Bu da bize gösteriyor ki 40 burada iyi bir örneklem olabilir. Ancak bu hiçbir şekilde bilimsel bir örnek değil. Sadece varmaya çalıştığımız bir mantık hatasının tespitindeyiz. Yaşadığımız toplumun, ülkenin nüfusunun 80 milyon olduğunu göz önünde bulundurursak ve sadece iki cinsiyete sahip olduğumuzu göz önünde bulundurursak ki TÜİK'in de istatistikleri gösteriyor ki erkek ve kadın nüfusu 80 milyonun içinde oldukça eşit dağılmaya yakın. Yani 40 milyon erkek ve 40 milyon kadının varlığından bahsetmek burada yanlış olmaz. Dediğimiz gibi bu küsuratlarıyla mükemmelliği hedefleyen bilimsel bir çalışma değil. Sadece varmaya çalıştığımız bir düşünce var. Oraya geliyorum. Lütfen bekleyin. Az önce bir insanın, sağlıklı bir yetişkin bireyin yaşayabileceği duygusal ilişki sayısının az ya da çok ortalama 40 olabileceğinden, maksimum bir sayı olmaya elverişli olduğundan bahsetmiştik. Peki ya şuna gelecek olursak, yaşadığımız toplumda, ülkede, bakın dünyada demiyorum, sadece ülkemizde 40 milyon karşı cins varken ve biz yaşayabileceğimiz maksimum duygusal ilişki sayısını 40 kabul ederken milyonda bir deneyim ve tecrübeyle hadi bu 40'a ulaşamadığımız durumlarda çevremizdeki duygusal ilişkileri de kabul edelim, dahil edelim ki bunu da yapmayı çok seviyoruz. Onun ilişkisinde de şöyle şeyler oldu, bunun ilişkisinde de böyle şeyler oldu. Seçici örneklem almayı da çok seviyoruz. Olumluları sadece seçebiliyoruz ya da olumsuzları sadece seçebiliyoruz. İçinde bulunduğumuz duygu durumuna göre hitap eden, hizmet eden bütün örnekleri aradan cımbızla seçmeyi seviyoruz. Bu şekilde bile 40'a varsak, 40 milyonda 40, yani milyonda bir örnekle yargılamaya çalıştığımız, genelleme yapmaya çalıştığımız fikrin ne kadar zayıf bir oranlama olduğunu görebiliyor muyuz? Milyonda bir ile bütün bir cinsi yargılamaya çalışıyoruz ve daha kendi coğrafyamızın, kendi ülkemizin topraklarının dışına çıkmadık.
Dünyaya geçmeye çalışırsak bambaşka bir oran ortaya çıkacak. Bütün bunların ışığında da genellemeler bize hiçbir şey kazandırmaz. Bazen bir fikri kabul ettirmek için, içinde bulunduğumuz mikro ya da makro toplumu ikna edebilmek için bize güç kazandıracağını zannederiz. Ancak asla kazandırmaz. Peki sen genellemelerden ve cinsiyet örneklerinden neden bu kadar çok bahsettin diyecek olursanız aslında kıskançlıkla alakalı ikinci konu maddesinin zeminini hazırladım. Bunu biraz alttan alttan işleyerek gittim. Çünkü yapmasam belki de bazı dinleyicilerimizin, bazı izleyicilerimizin çok sağlam yer etmiş, tabiri caizse kemikleşmiş önyargı ve genellemelerinin ötesine geçemeyebilirdim. Şu anda bu aşamaya kadar dinlemiş olduğunuz kısma gelirken yapmış olduğum bu hazırlık ile ikinci konu maddesini daha objektif bir şekilde dinlemeye daha hazır bir ruh haline geçtiğinizi düşünüyorum. İkinci konu maddemiz ise şu: kıskançlığın herhangi bir cinsiyeti yoktur. Yani günlük hayatta sizlerin görmüş olduğu örnekler, duymuş olduğu bazı olaylar neticesinde var olan bir düşüncesi, bir zannı olabilir. Ben erkeklerin daha çok, ben kadınların daha çok kıskançlık yaptığını ya da daha az yaptıklarını zannediyordum, biliyordum, görmüştüm, duymuştum, öyle söylüyorlardı veya öğretilmişti. Bunların hiçbirinin aslında hiçbir geçerliliği yok. Yaşamış olduğunuz topluluklar, yaşamış olduğunuz gruplar farklı farklı örnekler gösterebilir. Bazı gruplarda ise tamamen nötr örnekler görünür. Ancak neticede baktığımızda cinsiyetin getirmiş olduğu herhangi bir davranış eğilimi, kıskançlık eğilimi söz konusu değil. Etrafımızda bazen farklı cinsiyetlere yönelik çok baskın bazı genellemeleri duyabiliriz. Ancak şunu hiçbir zaman aklınızdan çıkarmayın. O cümleleri kuran kişiler de kendi gördükleri, yaşadıkları ve duydukları deneyimlerin ışığında bu genellemeleri yapıyorlar. Yani hiçbirisi aslında o kadar da bilir kişi değil. Şu ana kadar oldukça önemli kısımları konuşmuş bulunduk. Kıskançlık konusu hakkında önemli çıkarımları yapıp önemli dersler almaya çalıştık. Ancak bu konuştuklarımızın hepsinin ışığında varmaya çalıştığımız bir sonuç kısmı var ki bence bu konunun en önemli kısmı: kıskançlık sağlıklı mıdır? Sağlıklı kıskançlık örneği var mıdır? Ya da komple sağlıksız mıdır? Sorusunu soracak olursak kıskanmanın temelde iki türü olduğundan bahsedebiliriz. En başta da bahsettiğimiz gibi kendimizi diğerlerinden daha başarılı gösterecek olan örnekleri görüp mutlu hissetmek ve diğerlerinin başına gelebilecek olumsuz şeyleri istemek, arzulamak, bunlardan haz duymak temelinde tamamen sağlıksız bir kıskançlık örneğidir. Bu toksik video serisinde bulunmasının sebebi son derece hiçbir savunur tarafı olmayan toksik davranış ve düşünce örneği olmasıdır. Kıskançlığın sağlıklı olabilecek tek varyasyonu ise imrenme davranışı olarak nitelendirilebilir. İmrenmeyi şöyle tanımlayabiliriz. Kendimizden iyi gördüğümüz örnekleri gelişimimiz için motivasyon kabul ederek, idol kabul ederek, kıskançlığı aşmak için kendi gelişimimizde yaşadığımız eksiklikleri, yavaşlamaları aşmak için bir fırsat olarak görerek yola devam edebiliriz. İşte bu yüzden kıskançlık temelinden sonucuna çok toksik bir davranış olabilirken imrenmek ise çok pozitif ve gelişime hizmet eden bir davranışa dönüşebilir.
Etrafımızdaki insanlar hakkında yaptığımız genellemeler, hepsi hakkında rahatsız olduğumuz şeylerin uygulayıcısı şekline geçmemeliyiz. Bazen bazı durumlarda insani olarak doğruyu yapmakta kalmakta, iyide kalmakta çok zorlanıyor olabiliriz. Ya da bazen tökezleyip bazı hataları istemsiz olarak da yapabiliriz. Ancak düzelmek ve gelişmek için her zaman fırsatımız var. Burada önemli olan hataları yapmak için, hataları devam ettirmek için makul gerekçeler aramak ya da üretmek yerine gelişime odaklanmaktır. Etrafınızda çok fazla kıskanan insan olabilir, sizi eleştiren, değersizleştiren, diğer videolarda da konuştuğumuz ya da konuşacağımız toksik davranış örneklerini gerçekleştiren insanlar olabilir. Bu size onlardan birine dönüşmek için bir gerekçe oluşturmamalı. Kıskanan değil, çok isterseniz imrenen, idol alan ve düzenli olarak gelişimine emek, zaman ayıran insanlardan olmaya çalışalım. Bugün sizler için kıskançlığı kapsamlı, detaylı ve bir o kadar elimden geldiğince sıkıcı olmayan bir şekilde dile getirmeye çalıştım. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Beğenmişseniz zaten beğenmişsinizdir. Kanalıma destek olmak için abone de olabilirsiniz. Sorularınız varsa ya da aklınıza gelen farklı kıskançlık örnekleri, deneyimleri ve sizin yaptığınız değerli çıkarımlar varsa lütfen yoruma bırakmaktan çekinmeyin. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalımı, videolarımı çevrenizde paylaşarak destek olmayı seçebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler dilerim.